Balıkçılığı. Şurada var dört beş tane. Oh ya, içim açıldı.
Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak Milleyha sulak alanının gelecek nesillere e, sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlamak için bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ve bunların e, devam edilmesi konusunda da e, gerekli çalışmalarımızı rutin olarak sağlayacağız ve denetimlerimize de devam edeceğiz.
Ben burada Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür etmek istiyorum. Ne zaman bir sıkıntı yaşasak burada hemen geldiler ve müdahale ettiler. Özellikle moloz dökümü, dökümü konusunda çok ciddi e, temizleme çalışmaları yapıyorlar. Şu an tabii baharda olduğumuz için ilkbaharda her taraf çamur, bataklık halinde. E, araçların girebildiği ölçüde toplandı. Su çekildikçe yaz sonuna doğru inşallah tamamını temizleyeceğiz. O zamana kadar zaten Milleyha'nın da kaderi daha güzel şekillenmiş olur diye düşünüyorum.
Milleyha sulak alanı özellikle de göçmen kuşlar açısından çok önemli bir saha. Kuşlar denizden ve Suriye'deki çöllerden uçamayacakları için Milleyha sulak alanında konaklama sağlıyorlar. Bölgenin korunması gerekiyor çünkü sulak alanlar büyük önem arz ediyor Türkiye'de. İklim değişiyor, önümüzde kuraklık <laughs> gelebilir ve bu yüzden her geçen gün suyun önemi daha çok artıyor. Bu yolda elini taşın altına koyan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu bölgenin önemini anlayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Özellikle de belediyenin, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin bugün burada bu çöpü kaldırmasına <laughs> çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de ellerine, emeklerine sağlık.